Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Nevin Tutucuoğlu, Tek Kalem Yayınları Soru Bankası ve konu anlatımı yazarıyım. Bu arada bugün borçlar hukukunun en kritik duraklarından biri olan borç ilişkilerinde özel durumları ele alacağız, inceleyeceğiz. Beni bu video ile ilk defa tanıyan arkadaşlarım için kısa bir bilgilendirme yapayım. Kanalımda tamamen ÖSYM mantığıyla hareket ediyoruz sevgili arkadaşlar. Yani hedefimiz burada adli idari hakimlik, HMGS, kpss, A grubu, Sayıştay, GUY da tabii gelir idaresi gibi üst düzey GUY, DUY sınavlarında o soruları sizlere çözdürmek. Geniş bir yelpazede nokta atış bilgilerle bu kanalda ilerliyoruz. Ayrıca çok heyecanlı bir sürecin tam ortasındayız. 14 haftalık bir dev hukuk soru çözüm maratonumuzu başlattık. Biz 7. haftasına giriş yaptık ama hiç geç değil. Geri dönük PDF notları, aramızda paylaştığımız notlarımızı da tabii ki sizler de alabileceksiniz. Eğer aramıza yeni katıldıysanız sizi de katıl ailemize bekliyoruz diyeyim. Yani bir de arkadaşlar WhatsApp'ta özel bir grubumuz var katıl ailesi için. Tüm süreci oradan arkadaşlarımızla beraber yürütüyoruz. Videolarda işte kullandığım bu PDF'leri ücretsiz olarak zaten orada katıl ailesine sunuyorum. Ve tabii ki katıl üyelerimize özel başka sürprizlerimiz de oluyor. Ve inşallah bu maratonu mesela özellikle en yakın sınav şimdi Nisan'da HMGS için o aile dahil olmanızı gerçekten çok isterim. Şimdi hazırsanız kalemler, kağıtlar çıksın. Borçlar hukukunun özel durumlarına hızlı bir giriş yapalım arkadaşlar. Evet, zincirleme sorumluluk yani müteselsil sorumluluk. Şimdi düşünün ki 3 arkadaş bir araya gelip bir ev kiraladınız veya bir bankadan kredi çekmiş de olabilirsiniz. Banka size şunu der: bana ne sizin aranızdaki dostluktan? Ben paranın tamamını hanginizde bulursam çatır çatır ondan alırım der. İşte biz bu kaçışı olmayan ortaklığa müteselsil borçluluk adını veriyoruz. Peki sevgili arkadaşlar, bu borç nasıl, yani aslında nasıl doğar bu bela diyelim. Müteselsil borçluluk kendiliğinden, havadan tabii ki gelmiyor. Yani siz diyorsunuz ki tamam ben borcun tamamından sorumluyum diye imza atarsanız ya da kanun bazı durumlarda mesela bu ne olabilir? Haksız fiillerde size bunu zorla yükler bu sorumluluğu. Eğer sözleşmede herkes kendi payını öder yazmıyorsa veya kanun bir şey demiyorsa müteselsillik ilişkisi de pek tabii ki yoktur arkadaşlar, tamam mı? Şimdi size alacaklının seçme şansı, yani dış ilişki, hükümler, borçların sorumluluğu, borçların savunmalarından devam ediyorum. Yani madde 163.
Şimdi alacaklı burada sevgili arkadaşım kraldır kral. Neden mi? Bak şimdi Veli, Ali işte ve Selami bir bankaya 300.000 TL borçlu olsun, tamam mı? Bak şuradan şöyle yazı vereyim. 300.000 TL borçlu olsun. Ne dedik? Ali, Veli, Selami. <laughs> Alacaklı olan banka şunu ne yapabiliyormuş diyebiliyormuş. Ali, senin durumun iyi görünüyor. 300 binin tamamını bana getir diyor Ali'ye banka. Ali, ya benim payım sadece 100 bin lira. Git onları Veli'den iste, işte Selami'den iste falan diyemez. Borcun tamamı bitene kadar alacaklı borçluların peşini bırakmaz sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Yani borçluların sorumluluğu borcun tamamı ödeninceye kadar devam eder. Unutmamanız için böyle metaforlarla, örnek, somut örneklerle gitmemiz lazım. Zaten sınavda böyle somut hikayeli örneklerle geliyor. Evet. <clears throat> Evet, şimdi borçluların savunmalarına geldik. Burada savunma silahlarımızı irdeleyeceğiz. İnanın ki sınavda bakınız kesinlikle buradan <laughs> soru geliyor. Ve vazgeçemiyorlar yani, bu defi mefi kafa karıştırıyor ya. Şimdi ne diyor? Müteselsil borçlulardan biri alacaklıya karşı ancak onunla kendi arasındaki kişisel ilişkilerden veya müteselsil borcun sebep ya da konusundan doğan defi ve itirazları ileri sürebilir. Evet, cümle aynen bak böyle, mesela bunu alabiliyor, getirebiliyor ya da işte farklı hale getirebiliyor. Ama ben şimdi size bunu şöyle anlatsam, tamam mı? Nasıl anlatacağım? 164. maddenin mesela ilk cümlesini. Kişisel defiler yani arkadaşlar burası. Mesela alacaklı sadece diyelim ki hani bir Ali Veli Selami yaptık öbür videomuzda. Selami'nin, tamam mı, borcunu bağışladıysa olur ya, veya Selami alacaklıdan takas istediyse, takas yaptıysa ve kestiyseniz bu sadece kimi bağlıyor? İşte kişisel defi olan sahibi Selami'yi bağlıyor. Bunu söylüyor. Yani Türkçe meali bu. Arapçanın Türkçe meali bu yani. Bir de müteselsil borçlulardan biri ortak defi ve itirazları ileri sürmezse diğerlerine karşı sorumlu olur. Yani tamam, biraz aklınızda kalabilir ama bak şimdi ben şöyle söyleyeceğim. Borcun kendisi geçersizse, mesela diyelim ki imza sahteyse veya borç zaman aşımına uğramışsa bunu herkes ne yapabilir arkadaşlar? Bu ortak defiyi herkes ileri sürebilir. Ama bunu da sınavda nasıl soruyorlar biliyor musun? Ya da nasıl ifade ediyorlar? Eğer ortak bir savunma, mesela zaman aşımı varken diyelim ki borçlulardan biri, şimdi Ali, Veli, Selami'ydi ya, diyelim ki burada gene Selami. Ne yapsın? Bunu söylemeyip gidip işte zaman aşımı vardı, hakkımız vardı, tamam mı? Ortak savunmamız vardı. Mesela zaman aşımı. Ama bunu söylemeyip gidip parayı tıkır tıkır bu Selami öderse o zaman ne olur? İşte Veli'ye, Ali'ye diyor rücu diyor yapamaz diyor. Sen bize sordun mu? Zaman aşımımız var yani. Onlardan ne yapamaz? Ödediği o parayı, borcu geri isteyemez. Neden savunmadın bizi der Ali ile Veli. Tamam, bunu anlatıyor arkadaşlar. Evet, borçluların bireysel davranışı. Kimse kimsenin kuyusunu kazamıyor burada arkadaşlar. Kimse kimsenin kuyusunu kazamaz. Şimdi beni hızlı da dinleyin. Hani böyle daha iyi olur. Tamam mı arkadaşlar? Anlatıyorum anlamanız için. Şimdi burada kural net. 165 bize söylüyor ki madde, bir borçlu kendi kafasına göre diğerlerinin durumunu diyor kötüleştirilemez, ağırlaştıramaz. Mesela diyelim 3 borçludan biri Ali, Veli, Selami'ydi değil mi? Biri gidip alacaklıyla anlaşıp faiz oranını diyelim bu sefer Ali faiz oranlarını yükselttirmiş. Bu yüksek faiz diğer borçluları işte Veli ile Selami diyor bağlamaz diyor. Anladınız mı arkadaşlar? Bunu anlatıyor yani. Durumu kötüleştirdi ya, durumu iyileştirirse yani diyelim Ali borcu <laughs> hepsini öderse o zaman herkes kurtulur. Tamam mı? Ama kötüleştirirse kötüleştiren bundan kendisi sorumludur. Diğer arkadaşlarına rücu edemez. Tamam mı arkadaşlar? Müteselsil kelimesi zaten <laughs> Arapça arkadaşlar, zincirleme demektir. Arapçanın meali diyorum ben, öbür dersler icra iflas hukuku için de öyle diyorum. Bak Arapçada zincirleme demektir. Yani zincirin burada bir halkasını çekince ne yapıyor o zincir? Müteselsil hepsi geliyor. Bir de dış ilişkiden bahsettik. Alacaklı ile borçlular arasındaki o savaştır dış ilişki arkadaşlar. Yukarıda anlattım ya, alacaklı Ve burada kim var? Borçlular var, değil mi? Dış ilişkilerimizde. Alacaklı istediğine ne yapıyordu burada? Borçlulardan birine saldırabiliyordu. Bir de iç ilişkiden bahsettik. O iç ilişkide de işte borçluların kendi aralarında ne diyor? Sen çok ödedin, ben az ödedim kavgası. Burada da rücu hakları tabii ki birbirine saklı. Biri ödediyse, Ali ödediyse gidip Veli'ye, Selami'ye bu rücu edebilir diyor yani kanun. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Borcun sona ermesine gelelim. Yani madde 166. Biri öderse diğerlerine ne olur yani? Borçlulardan biri ifa veya takasla borcun tamamını veya bir kısmını sona erdirmişse bu oranda diğer borçlular da borçtan kurtulmuş olur. Borçlulardan biri alacaklıya ifada bulunmaksızın borçtan kurtulmuşsa diğer borçlular bundan ancak durumun veya borcun niteliğinin elverdiği ölçüde yararlanabilirler. Alacaklının borçlulardan biriyle yaptığı ibra sözleşmesi diğer borçluları da ibra edilen borçlunun iç ilişkideki borca katılma payı oranını da borçtan kurtarır. Şimdi şunu şöyle yapacağız. Yani ifa ya da takas ettiyse diyor. Yani kural burada çok net. Ne diyor? Gerçek bir ödeme varsa herkes özgürdür diyor arkadaşlar. Şimdi Ali, Veli ve Selami bankaya 300.000 TL borcu var ya. Ali gidip bankaya 300.000 TL'yi burada tıkır tıkır ödedi veya bankadaki bir alacağı var. Alacağıyla ne yapsın? Ali takas etti. Artık ne Veli'nin ne de Selami'nin bankaya burada borcu kalmaz. Ali hepsini burada ne yapmıştır arkadaşlar? Kurtarmıştır. Yani gerçek ifada tüm borçluları alacaklıya karşı borçtan kurtarır yani. Burada ne var? Borcun sona ermesinde anlattığımda gerçek bir ifa var. Şimdi ifa olmadan kurtulmadan da bahsediyor. İfada bulunmaksızın. Yani aslında burada ne şey yapıyor? Bedelsiz. Bedelsiz kurtulma. Yani ifa etmeden kurtulma. Olmadan kurtulma. İşte bak burası biraz karışık. Zaten okurken de hiçbir şey anlamadınız. Ben hissederim yani. Yani eğer borçlulardan biri diyor cebinden para çıkmadan borçtan kurtulursa, mesela zaman aşımı sadece onun için dolduysa, diğerleri bundan otomatik olarak ne yapamaz? Yararlanamaz, el verdiği ölçüde yararlanabilir diyor. Tamam mı? Mesela İbra'dan bahsetmiş. En son cümleyi okudum. Şimdi onun açıklamasını yapacağım. Şimdi alacaklının burada seni affettim demesidir. Tamam mı? İbra sözleşmesi. Seni affettim.
Ne demek bu? Alacaklı borçlulardan sadece birine, ama diyelim ki kime? İşte Ali'ye desin ki tamam senin borcunu sildim derse ne olur? Şimdi burada Ali vardı, Veli vardı, Selami vardı. Alacaklıdan işte Ali sadece seni affettim derse, işte banka Ali'ye sen benim eski dostumsun, senin payını sildim mesela atıyorum, ibra ettim dedi. Sonuç ne olacak sevgili arkadaşlar? Bu durum diyor diğerlerini borcun tamamından kurtarmaz diyor. Diğerleri sadece Ali'nin iç ilişkideki payı kadar borçtan kurtulur diyor. Yani borç ne kadardı? Biz 300 bin liradan gittik değil mi? Mesela 300 bin liradan gittik. Ali'nin payı ne kadar burada? 100 bin lira. Veli ve Selami artık burada 300 bin değil, yani 200 bin liradan nedirler? 200 bin borçludurlar. Alacaklı Ali'yi affettiği için o 100 binlik zararı kendisi ne yapmış oluyor? Üstlenmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Bakın bu şekilde sabırla beni dinlediyseniz çok böyle çetrefilli olarak cümleler önünüze <laughs> gelecek ama vallahi yani en sevdiğiniz bir kitabı okur gibi şey olacak yani burada. Tamam mı? Şimdi iç ilişkiye mi geldik? Hani iç ilişkiyle bakalım devam edelim. Paylaşım. Aksi kararlaştırmadıkça veya borçlular arasındaki hukuki ilişkinin niteliğinden anlaşılmadıkça borçlulardan her biri alacaklıya yapılan ifadan birbirlerine karşı eşit paylarla sorumludur. Kendisine düşen paydan fazla ifada bulunan borçlunun ödediği fazla miktarı diğer borçlarından tabii ki isteme hakkı vardır. Bu durumda borçlu her bir borçluya ancak payı oranında rücu edebilir. Borçlulardan birinden alınamayan miktarı diğer borçlular eşit olarak üstlenmekle yükümlüdür. Şimdi bu iç paylaşımda paylaşım maddesini unutmamanız için umarım beni hala dinliyorsunuzdur. Şimdi biraz önce ne dedik arkadaşlar? Alacaklı dilediği borçluya gider, paranın tamamını alır dedik. Peki paranın tamamını tek başına ödeyen o gariban borçlunun hali ne olacak peki? Ya anladın mı? Yani şimdi kendi aralarında hesaplaşma vakti aslında burada geldi. İşte hukuk burada rücu hakkı ve halefiyeti kullanıyor. Onu da şey yapacağız. Şimdi sözleşmede aksi yazmadıysa, mesela birine diyelim ki şöyle yazıyorum, birine işte %70, ondan sonra diğerine de burada %30 ne yapamazsınız demediyseniz, yani böyle bir şey yapmadıysanız hukuk şunu varsayıyor: hepiniz eşitsiniz. Hepinizin payı eşit. Tamam mı? Ali gidip bankaya şimdi 300.000 TL'yi tek başına ödediyse Veli'den 100.000, Selami'den 100.000 TL isteme hakkı tabii ki burada ne olacak? Doğacak arkadaşlar. Bak dikkat edelim ama. Ali Veli'ye gidip Ben 300 bin ödedim, hepsini senden istiyorum diyemez, tamam mı? Şimdi Ali ödedi, hepsini de Veli, hepsini bana vereceksin diyemiyor. Tabii ki diyemez. Çünkü sadece herkesin kendi payı oranında, kapsamında ne yapabilir bu iş? Çalışır sevgili arkadaşlar. Peki arkadaşın parası yoksa ne olur? Yani alacaklıya halef olmada. Alacaklıya halef olma. Arkadaşının parası yok. Arkadaşının parası yok. Şimdi burada ne yapacağız? Diyelim ki Selami'yi iflas ettirelim. Ali, Veli, Selami. Selami'yi burada iflas ettiriverelim şurada hemen 2 dakikada. <laughs> Evet. Ve 5 kuruşu da yok. Ali 300 bini de ödedi. 300 bin diye bunların borcu. Ama Selami'den payını ne yapamıyor arkadaşlar? Alamıyor. Bu durumda zarar sadece Ali'nin üstüne mi kalır sizce? Sadece Ali'nin üstüne mi kalır o 300 bin lirayı garibanım ödedi diye? Kanun diyor ki işte burada alınamayan miktarı diğerleri de eşit paylaşır. Yani Ali, Veli burada ne yapacak? Yani Selami'nin ödemediği o 100 bin lirayı Veli 50 binini ödeyecek, Ali de 50 binini ödeyecek. Tamam mı? Ali zararı diyelim 150 bin, Veli'nin borcu 150 bin olur. Burada kimse bana ne Selami ödeseydi ne yapamıyor arkadaşlar? Diyemiyor. Tamam mı? Evet. Burayı da anladık arkadaşlar herhalde bu halefiyet durumunu da hani parası yoksa ne olur 167'yi anladık. Şimdi arkadaşının parası yok. Burada halef olma, halefiyet, direkt halefiyet şuraya pardon yazayım. Karıştırdım herhalde anlatırken madde şeyler bir onu bir onu okuyorum ya. Şimdi işte en havalı terimimiz aslında halefiyet canım burada. Yani nasıl atlanır? Ali borcu ödediği an arkadaşlar artık alacaklının mesela bankanın zırhını ne yapar burada? İşte kuşanır. Bankanın o borç için sahip olduğu o ne haklar, teminatlar ne varsa Ali ödedi ya borcu, hepsi işte Ali'ye geçer. Ali artık arkadaşlarına karşı sadece arkadaşlar bir onlarla borçlu arkadaşı değil, adeta bir alacaklı konuma gelir. Yani halefiyet oldu mu burada Ali ne yaptı? Bir alacaklı konuma geldi. Arkadaşlıkta böyle durumlar oldu.
Bir de şimdi şöyle, eğer alacaklı diyelim borçlulardan birine, mesela veliye haksız bir kıyak geçerse burada, tamam mı? Ve durum Ali'nin rücu hakkını, parasını geri alma hakkını da zorlaştırırsa diyor madde, alacaklı bunun sonuçlarına diyor katlanır diyor. Tamam mı? Bunu söylüyor yani. Eğer kimsenin hakkı kimseye geçmez. Yani bu maddenin açıklaması da bu arkadaşlar. Ya, alacaklı ayıbı da diyeceğiz buna. Şöyle yapabiliriz. Alacaklı ayıbı. Tamam mı? Bunu da bu şekilde anlatabildik. Şimdi rücu dedin, ödeyenin diğerlerine benim fazla ödediğim payımı verin demesi oluyor burada. Kural neydi? Aksi yoksa paylar eşittir dedik. Dayanışma meselesinde ne dedik? Biri ödeyemezse onun payı diğerlerinin sırtına eşit bak bindirdik. Dikkat ederseniz halefiyet en son ne dedik? Ödeyen borçlunun alacaklının yerine geçip onun haklarını kullanmasıdır dedik. Her türlü hakkını kullanmasıdır dedik sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, şimdi masanın diğer tarafına geçtik. B'de müteselsil alacaklılık konusuna geçtik. Tamam mı? Buradayız. Hep borçluların çilesini konuştuk değil mi? 20 dakikadır. Şimdi biraz da alacakların konforuna bakacağız bak bu maddeyle. Müteselsil alacaklılıkta bir borçlu karşısında birden fazla alacaklı vardır ve bu alacaklıların her birinin paranın tamamını bana öde deme hakkı vardır. Peki bu hak nasıl doğar? Şimdi bu durum yine ya sözleşmeyle ya da kanunla doğar. Yani borçlunun hepimize ayrı ayrı değil, herhangi birimize tamamını ödeyebilirim demesiyle ve neyle? Kanunla bu hak doğuyor. Şimdi nasıl doğuyor? Doğurtturduk. Şimdi borçlu için büyük kolaylık var burada bak. Neden? Çünkü neden borçlu için bu durum aslında bir avantaj, tamam mı? Neden? Şimdi diyelim ki 3 kardeş var. Şuraya yazayım o kardeşleri. Ali, ondan sonra Ayşe ve Fatma var. Tamam mı? Somut örnekleri bak atlamayınız. Sizi başarıya götürecek bu somut örneklerdir.
Ortak oldukları, bu üçü ortak oldukları bir arsayı ne yapsınlar? Satsınlar, tamam mı? Alıcı yani borçlu parayı bu üç kardeşten herhangi birine ödediği an ne olur? Borcundan tamamen kurtulur. Yani gidip tek tek paylarını <laughs> dağıtmakla ne yapmaz o adam? Tarlayı alan adam uğraşmak zorunda değildir arkadaşlar. Peki burada borçlunun bir seçme hakkı vardır. Ama bu hak da arkadaşlar bakınız sonsuz değildir diyor kanunumuz. Şimdi borçlu alacaklılardan dilediğine ödeme yapabilir. Tamam mı? Dilediğine birine ifada bulunabilir demiş ya. O arsanın yani parasını aldı ya. Ta ki alacaklılardan biri icraya başvurana veya dava açana kadar diyor. Tamam mı? Bak şöyle yukarıda mı? Ha. Alacaklılardan birinin icraya veya mahkemeye başvurmuş olduğu kendisine bildirilmedikçe, bak bak bak, borçlu onlardan dilediği birine bulunabilir. İşte sınav soruları, tuzakları böyle geliyor. Yani bak bu ne demek istiyor arkadaşlar? Yani kardeşlerden diyelim ki Ayşe. Tamam bak Ayşe burada. Ayşe borçluya dava açtıysa, borçlu işte arsayı alan adam, tamam mı? Ona dava açtıysa veya icra takibi başlattıysa ve bunu borçluya bildirdiyse, bir de Ayşe, artık borçlu gidip parayı Ali'ye de veremez, ne yapamaz? Fatma'ya da ödeyemez. Öderse Ayşe'ye karşı borcundan kurtulmuş da sayılmaz diyor kanun. Yani mahkemeye giden borçlunun seçme hakkını ne yapar? Elinden alır. Olayda yani mahkeme varsa, tamam mı? İcra takibi varsa bu arsayı alacak olan kişi herhangi birine gidemez. İşte o hak elinden alınır diyor. Yani aslında şimdi normal açıklayınca değil mi arkadaşlar böyle basit geliyor ama okuduğunuz zaman kaç kere sınava girerseniz girin, ay Allah bu neydi, ay Allah bu neydi. Ama tabii ki sınavda size Ali Ayşe gitti, ona ona ödedi. Tamam hikayelerde olabilir ama şıklarda tabii ki neleri verecekler? Bunları verecekler. A diyecekler buna, B diyecekler buna. Hatırlamıyor musunuz? İzleyenler bilir. Beni sıkı takipçilerim bilir. Hani 2025 HMGS 2'de gelen soruları ben konu anlatımları kitabından, bizim konu mevzuat kitabından, kitabın adı mevzuat ama tabii ki somut örnekli, yani mevzuatı somut örnekle <laughs> anlatan kitap diye başlık yapmak lazım. Her neyse, ay çok konuştum.
Yani orada nasıl size şıkları tek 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 gösterdim. Bak A şıkkı burada, B şıkkı burada. Mesela bir tablo yapmışım. O tabloda sorunun direkt cevabı o tablonun içinde mesela gibi. Tabii ki yine akademik dilden uzaklaşmadan şıklar önünüze geliyor. Ama işte o akademik dildeki o şıkları çatır çatır böyle güle oynaya sevdiğin, çok sevdiğim bir kitabı diyorum ben. Okur gibi başta tek kalem yayınlarında okuyorsun, sınava da gidince bocalamıyorsun arkadaşlar. Yani ben bu HMGS özellikle yani idare adli hakimi taktım kafaya. Yani isteyen, çalışan, arzu eden, elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere yardımcı oluyorum. Yani bu YouTube'da mesela YouTube'da reklam geliri mi oluyor zannediyorsunuz? Öyle bir şey yok. Ben sadece sizlere ulaşmış oluyorum. İyi oluyor. Şimdi tamam mı? Gelelim arkadaşlar. Şu, evet, koşulları da anlatacaktım ama anlatmayacağım. Çünkü bu hani uzun sürdü. Ne diyor? Aksi kararlaştırılmadıkça veya alacaklılar arasındaki hukuki ilişkinin niteliğinden anlaşılmadıkça alacaklılardan her birinin edim üzerindeki hakları eşittir. Kendisine düşen paydan fazlasını elde eden alacaklı bu fazlalığı payını alamamış olan diğer alacaklılara tabii ki ödemekle yükümlüdür arkadaşlar. Yani diyor ki <laughs> bu iç ilişkide diyor parayı alan diyor kaçabilir mi diyor. Şimdi diyelim ki Ali gitti borçludan 300.000 TL'nin tamamını aldı diyelim. Diğer kardeşleri kimdi işte Ayşe Fatma mıydı? Kusura bakmayın ben kaptım diyebilir mi? Asla, kanun net işte burada. Aksi kararlaştırılmadıkça eşittir. Tamam mı? Aralarında hani aksi bir şey kararlaştırmadıkça eşittir. Yani Ali kendi payına olan 100.000 TL'nin üstüne kalan 200.000 TL'yi burada kardeşlerine tabii ki tıkır tıkır ödemekle yükümlüdür diyorum ve ikinci ayrım koşullara geçiyorum. Hadi görüşürüz.